Evet, 25 Aralık 2025 Perşembe akşamından Anthony Musaba analizinden ve Ömer Fikret Şen YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle girişte belirteyim, Musaba Fenerbahçe transfer olma ihtimali yüksek bir oyuncu. Biz bu yüzden bir analiz çekeceğiz. Hem Fenerbahçe Beşiktaş'ın rakibi hem de Musaba ligin önemli oyuncularından biri. Bununla ilgili biraz bilgilendirme yapmak istedim. Hemen başlayalım. Anthony Musaba. Anthony Musaba genel olarak baktığımızda 2000 doğumlu, 6 Aralık 2000 doğumlu, 25 yaşında, yani Aralık ayında aslında 26. senesine giriyor. Girdi oldu. 1.82 boyu var. Kanat oyuncusu, sol kanat ki boyuna göre çok hızlı bir oyuncudur. Hani 1.82 boy, benim de boyum 1.82. Boy ortalamasına göre ortalama boy, fakat hızı boyuna göre biraz fazla. Enteresan bir durum var. Fizikli bir hız oyuncusu, kanat oyuncusu. Hollandalı fakat Hollanda A milli takım formasını henüz giymedi. 3 tane U21'de maçı var. Samsunspor'un oyuncusu, Samsunspor'un sözleşmeli oyuncusu fakat o tartışmaya biz hiç girmeyeceğiz. Biz sadece salt oyuncuyu konuşacağız bu yayında. Kendisi sol kanat, çift ayak kullanabiliyor. Tabii bir baskın ayağı sağ ayak, fakat çift ayağını şut çekebilecek ve top sürebilecek ölçüde kullanabilen bir oyuncu. Sol kanat ve sağ kanat. Aslında sol kanatta daha etkin bir oyuncu. Yani soldan içeri devrilmeyi çok seviyor. Sol forvet oynamayı çok seviyor. Fakat biraz da boyu posuna baktığımızda santrofor oynadığı, denendiği dönemler de var. Şimdi Musaba ile ilgili bir şey söyleyecekken şunu kesinlikle belirtmemiz lazım. Monaco oyuncuyu aldıktan sonra birazdan kariyerini konuşacağız. Saha içine de döneceğiz. Monaco oyuncuyu aldıktan sonra her şeyi denemiş. Her takımı denemiş, her oyunu denemiş. Musaba bir türlü olmamış. Ne zaman Sheffield Wednesday'e gitmiş, Championship'e gitmiş, orada oyuncunun yapısı değişmiş. O yüzden Santrafor'da denenmiş, sağ kanatta denenmiş, sol kanatta denenmiş. En çok verimli olduğu yerin sol kanat olduğuna kanaat getirilmiş. Hatta Samsunspor ilk geldiğinde, getirdiğinde oyuncuyu ilk 3 maç galiba sağ kanat oynatmıştı. Ya 2 maç ya 3 maç sağ kanat oynatmıştı. Daha sonra hem hocanın ona alışması hem de kendisinin de talebiyle sol tarafa doğru geçti. Burada yine çift ayak yazıyor ama baskın ayağı sağ ayaktır. Özellikle soldan içeri devrildiğinde sağ ayağıyla şutlar çekebilir. Kongo asıllı ama Hollanda doğumludur. Yani Hollanda altyapısı almış bir oyuncudur. Kariyer yolculuğuna baktığımızda kendisi Hollanda'da Vitesse altyapısından, aslında NEC altyapısı var ya, NEC Nijmegen altyapısı var ama asıl Vitesse altyapısında oynamış. Oradan tekrar NEC Nijmegen'e geçmiş. Bu gönüllü bir geçiş olduğunu düşünüyorum ki burada bedelsiz bir geçiş var. NEC Nijmegen'de orada oynadığı 1-2 sezonla beraber aslında 1,5 sezonu var. Monaco'ya transfer olmuş 2,5 milyon euroya. Monaco'nun çok fazla oyuncu alıp kiraladığı dönemlerden biri bu dönem. Oyuncu bu çok sirkülasyonda biraz kaybolmuş. Yani özellikle geldikten bir ay sonra Cercle Bruges, sonra Heerenveen, sonra Metz, sonra tekrar NEC Nijmegen. Son iki sezonda Sheffield Wednesday'e gitmiş ve en son Samsunspor'a 1 milyon euro gibi bir bedelle transfer olmuş. Şimdi burada enteresan işler var. Birincisi NEC Nijmegen'de oynarken kardeş ikizi şurada görüyorsunuz Richie Musaba ile beraberler. Ama Richie Musaba çok etkin değil. Kendisi kadar etkin değil. Estonya'da oynuyor şu anda halihazırda. İkizidir. Kardeşidir. Ve oyuncunun baktığımızda kariyerinde aslında gittiği takımlarda da oynadığını görüyoruz. Hani bazı oyuncular vardır, büyük takıma transfer olur ve oynayamaz, sadece bekler. Potansiyelinin ortaya çıkacağı birkaç maç bekler ama Anthony Musaba devamlı denemiş. Devamlı zorlamış. Devamlı gittiği takımlarda oynayarak Monaco'ya dönüp bir şeyler olması için uğraşmış. Fakat Monaco'da verimli olabilecek seviyeye hiçbir zaman gelememiş. Samsunspor'a geldiği yarım devrede oyuncu kendini gösterdi. Ligimizde 4, Avrupa'da tabii bir dakika hemen şuradan bakalım. Tabii ligimizde 4, Avrupa'da 2 gol, Konferans Ligi'nde 2 gol. Toplam 6 gol 4 asistle yarım devreyi geçti. Yarım devre için bir kanat oyuncusu için gerçekten iyi bir başlangıç diyebiliriz. Oynadığı maçlarda yaptıklarına bakacak olursak özellikle 23-24 sezonu 43 maç oynadı. Wednesday'de, Sheffield Wednesday'de. Burada da enteresan şeyler var. Yani şöyle hazırlığımı göstereyim oyuncuyla ilgili. Burada da enteresan şeyler var. Sheffield Wednesday'de Danny Röhl, teknik direktör Danny Röhl'ün öncülüğünde oyuncu başka bir oyuncuya dönüşüyor aslında. Sezon başı gittiğinde sadece koşabilen yetenekli bir oyuncu olarak tanımlıyor hocası Röhl oyuncuyu. Fakat 24-25 sezonu, yani ikinci sezonunda, takımdaki ikinci sezonuna baktığımızda enteresan tanımlamalar var. Diyor ki hocası, oyuncu geldiğinden bu yana çok değişti ve baskı yapmayı öğrendi. Baskı. Şimdi Sheffield Wednesday 23-24 sezonunda ilk oynadığı sezon, yani Musaba'nın ilk geldiği sezonda düşme tehlikesi yaşayan bir takım. Championship'ten aşağı düşme tehlikesi yaşayan bir takım. Hatta bir QPR maçı var. Sonradan giriyor. Gol atıyor. Maçı kazanıyorlar ve ligde kaldıkları maç olarak o maçı gösteriyor Danny Röhl. Ve Danny Röhl oyuncu ile ilgili şöyle bir yorum yapıyor. Game changer. Hani bu oyunu değiştiren oyuncular var ya, onlardan biri olduğunu söylüyor. Fakat oyunu çok iyi bilmediğini söylüyor. Burası çok kritik. Aslında Musaba kendisinin de şöyle bir yorumu var. Diyor ki ben Röhl'le tanışana kadar futbolun saha içinde komple oynanan bir oyun olduğunu bilmiyordum diyor. Bakın Hollanda altyapısı almış, Monaco'ya gitmiş, işte NEC Nijmegen'de oynamış, orada burada oynamış. Fakat Röhl'le tanıştığında futbolu öğrendiğini söylüyor. Yani çok yakın zaman. Ondan sonra da gelişim devam ediyor. Fakat 24-25 sezonunda oyuncu aslında çok fazla süre almıyor. Bir sakatlık, ufak bir sakatlık problemi de var ama çok fazla süre almıyor. Genelde sonradan giren oyuncuya dönüşüyor. Nedeni de şu, takımda sonradan girdiğinde daha etkili olduğu ortaya çıkıyor. Bu ligde attığı 3 golde sonradan girdiğinde attığı 3 gol. Taraftarlar ona sonradan giren kahraman lakabını takıyorlar. Sonradan giren kahraman. Aslında bu oyunuyla ilgili de bir şey anlatıyor bize. Oyunu da tanımlıyor oyuncunun. Belki Fenerbahçe'de de bu tarz bir tiplemede oynayacak. Yani sonradan giren kahraman gibi konumlanacak. Oyuncunun özellikle Sheffield Wednesday döneminde taraftarlar tarafından çok beğenildiğini ama beğenildiği kadar da eleştirildiğini anlatmam lazım size. Yani bu ne demek? Bir kere takımın en çok güvendiği adam. Bir insana ne kadar çok güvenirseniz o kadar da beklentiniz artar. Fakat taraftarlar diyor ki her güvendiğimiz an, her ya bu maçı Musaba alır dediğimiz an oyuncu bizi yanıltıyor. Yani gol atıyor, muhteşem oynuyor. Ertesi maç bir o kadar kötü. Oyuncunun genellikle 3 kişiyi geçtikten sonra bile karar verirken büyük problem yaşadığını söylüyorlar. Yani muhteşem işler yapıyor fakat yaptığı muhteşem işlerin kısıtı var. Karar verme yetisi. Hep söylüyorum, futbolda en önemli şeylerden biridir karar verme yetisi. Şimdi burada sonradan girdiğinde neden etkili oluyor? Özellikle Sheffield Wednesday öndeyse bir maçta arka tarafta çok büyük boşluklar bulabilir. Musaba da bu boşlukları en iyi doldurabilen oyunculardan biri.
Şimdi oyuncuyla ilgili taraftarlardan biri şöyle bir yorum yapmış Wednesday'deyken. Sahada bir şeyi değiştirebilen tek adam, fakat en çok beklentiyi oluşturduğu anda hata yapan da tek adam. Ya bazı oyuncular vardır hocam, beklentiniz bellidir. Tamam, beklenti ne yapacağı bellidir. Çok yukarı çıkmaz, çok aşağı da inmez. Ama Musaba böyle değil. İnanılmaz yukarı çıkabiliyor, inanılmaz aşağı inebiliyor. Yani bir tutarsızlık var. O yüzden de Sheffield Wednesday'de muhtemelen bonservisini almak istemiyor. Ve Monaco'dan Samsunspor oyuncuyu alıyor. Şimdi baktığımızda geçmişinde dediğim gibi çok maçı var hocam. Yani oynamamış bir oyuncu değil. 43 maç, 16 maç, Lig 2'da 7 maç, işte Eredivisie'de 29 maç oynamış yani. Oynama kabiliyeti, oynama etkinliği yüksek. Dediğim gibi bazı oyuncular var hiç oynamadan kariyer devam ederken işte sakatlıktan, yedek kalmaktan Türkiye'ye geliyor ama Musaba oynayarak gelmiş Samsunspor'a. Şimdi oyuncunun bir de sakatlık şeyine bakalım, geçmişine bakalım. İşte şu 24 Ocak 2025'te yaşadığı, benim bahsettiğim 48 gün süren sakatlık. Ve oyuncunun orada formasını kaybetmesine sebep olan da bu. Samsunspor'da da bir 3 maçlık sakatlığı var. Uyluk sakatlığı. Burada bir kronikleşme hiçbir sakatlıkta yok gibi görünüyor. Tabii bunu bilemeyiz. Kontrolden geçmiştir. Fakat oyuncunun biraz özelliklerini anlatırken size sakatlanma olasılığı ile ilgili de bir şeyler söylemek istiyorum. Sonra da istatistiklerine bakacağız. Oyundaki konumuna bakacağız. Şimdi oyuncu patlayıcı gücü yüksek bir oyuncu. Yani topla özellikle ayağından açtıktan sonra inanılmaz hızlı mesafe kat ediyor. 40-50 metre üst seviye top sürebiliyor. Ve bunu sürerken iyi yapıyor. Hatta bir bilgi vereyim. Süper Lig'in ilk 17 maç itibarıyla oynanan bütün maçları itibarıyla en yüksek hıza ulaşan oyuncusu Musaba. Zaten başlığımızda da görüyorsunuz. En yüksek hıza Musaba ulaşıyor. İkinci de hani kim diye merak edersiniz diye söyleyeyim. Ogundu. Alanyasporlu Ogundu. Kendisi de çok hızlı biliyorsunuz. Şanlıurfa'dayken de meşhur videoları vardı. Ogundu'dan bile hızlı bir oyuncu Musaba. Kilometre bazında baktığımızda. Fakat bu depar işi bazı oyuncularda probleme dönüşür. Hocalarım. Bu ne demek? Yani Musaba baktığınızda çok top sürmek, çok alan kat etmek Yani kan dolaşımını etkiler. Kan dolaşımını etkilediği her an insanın karar verme, düşünme yetisi düşer. Musaba'nın en büyük problemi ne? Hep geçmiş takımlarına bakıyoruz. Karar verme yeteneği. Karar vermesi kötü diyorlar. Yani ceza alanında muhteşem girer ama orta pas mı verecek, orta mı yapacak, şut mu çekecek bir türlü karar veremez. Geri mi dönecek? Tekrar mı çalım atacak? Burada problem var deniyor. Aslında bu biraz oyuncunun oynama tipolojisiyle alakalı bir şey. Şimdi oyuncunun ceza alanına girme ile ilgili çok büyük problemi, derdi var. Oraya girmek istiyor. Hatta sahamızı açalım. Biraz sahamızda konuşalım bu işi. Şimdi Musaba eğer bir ısı haritası oluşturacak olsam aşağı yukarı şöyle bir ısı haritası oluşur. Bu çizgiye çok fazla inmez. Daha çok buralarda şuradan ceza alanına girmeye çalışır. Aslında Kerem Aktürkoğlu'nun da benzer. Hatta Nene buradan oynarken de Nene benzer bir şey gösteriyor. Isı haritası gösteriyor. Şimdi bu ne demek hocam? Oyuncu buraya gelir, buradan rakip ceza alanı half space dediğimiz yerden zorlamaya başlar. Bu da rakip için büyük bir problemdir. Burayı karşılamaya çalışmak büyük bir problemdir. Fakat buraya bir şerh koyuyorum. Şimdi oyuncu hocam şuradan çıktığında bunu çok iyi yapabilir. Yani önünde bir alan olması lazım bunu yapmak için. Eğer alan yoksa rakip oyuncular buraya yerleşmişse Musaba'nın etkinliği düşmeye başlar. Çünkü buradan zorladığı her an top kayıplarının da artmaya başlaması demek. Yani önünde yerleşik bir defans varsa ve Fenerbahçe ön tarafa yığılı bir oyun oynuyorsa, o oyuna dönmüşse Musaba'nın toplu koşularının etkisi azalır. Bu sefer topsuz koşularına bakarsınız. Yani atıyorum Asensio şuradan arkaya kaldıracak, Musaba koşacak. Bunu da zaten Sheffield Wednesday öncesi dönemde hiç yok. Röhl biraz bu işi öğretmiş, biraz anlatmış. Hatta Röhl diyor ki topsuz koşuyu bilmiyordu diyor benim elime geldiğinde, bana geldiğinde. Haber bu. Bu okuduğum haber ezberden değil. Şeyi söyleyeyim, sayfayı söyleyeyim bir dakika. Sheffield Wednesday News. Taraftar sitesi. Buraya bir açıklama yapmış. Demiş ki hatta her şeyi harika, son anları berbat. Yani karar verirken berbat. Berbat çok ağır bir ifade. Ama biz bunu düzelttik demiş. Bundan bir sene sonra. Yani bu açıklama bir sene sonra bunu düzelttiğini de söylüyor Championship ölçüsünde. Şimdi hocalarım, Musaba'nın yerleşik savunmaya problemi. Fakat Musaba'yı özellikle Fenerbahçe öne geçtiği maçlarda skoru açma anlamında kullanmak isterse 60. dakika Fenerbahçe 2-0 önde, Musaba solda girdi ve burayı parçalar.
Öyle söyleyeyim. Parçalar. Karşısındaki adamı da geniş alanda mahveder. Öyle hızlı bir oyuncu. Fakat tekrar edeyim, ilk 45 dakika oyununda, planında inanılmaz derecede iyi diyemem. Genelde benim gördüğüm Fenerbahçe'de de etkisini böyle gösterebilecek bir oyuncu. Daha çok. Çünkü Fenerbahçe'ye karşı o rakipler kapanıyor ve o kapandığı maçlar arka taraftaki boşluğu Kerem ve Nene üzerinden çözmeye çalışıyor. Geçen gün Fenerbahçe'nin oyun planına baktığımızda en çok pas yapan oyuncuları şu hat üzerindeydi Fenerbahçe'nin. Kanat oyuncuları değildi. Yani takım takım değişir. Galatasaray'da bu tam tersidir. Galatasaray'da bu hattadır en çok pas yapan oyuncular. Oyun buradan kurulur. Beşiktaş'ta karışık çünkü Beşiktaş oyunu daha oturtturamadı. Şimdi bu bize bir şey anlatıyor. Fenerbahçe özelinde oyunun merkezden kanatlara akmasında arkaya sarkacak oyuncuların önemini anlatıyor. Şuralara sarkacak oyuncular. Kerem Nene bu işi aslında eskiden daha iyi yapıyor. Bu seneki performanslarında Kerem Benfica'daki kadar verimli değil. Fakat yine o işi yapıyor delicilik anlamında. Fener'in bu oyunda çok katkı sağlayabilir. Ama tekrar ediyorum. Tekrar ediyorum. İlk 45 dakika oyunu koparma planında Musaba'yı çok göremeyiz. Şimdi oyuncunun top sürmesiyle ilgili birkaç şey söyleyeyim. Bir kere uzun mesafe koşucusudur. Bazen top sürerken topu ayağından fazla aça aça, dürte dürte gider. O yüzden oyuncunun karşı karşıya geldiğinde sağından atıp solundan geçmeye çalıştığında o dürtmelerde ayağından fazla açabilir. Daha çok rakibi sırtına alıp sonra geçip gitmeyi tercih eder. Yani bir omuzu alır, omuzunu hisseder, güçlü de bir oyuncudur. Omuzunu alır ve o omuzla rakibi geçip artık onu arkasına bırakıp top taşımaya devam eder uzun mesafeler. Çok oyun kurmaz. Oyun kurucu bir kanat oyuncusu değildir. Bir diğer konu buradaki presteki katkısı. Yani Fenerbahçe öne çıktığında pres oyunu oynadığında mesela Talisca'nın hiç katılmadığı, işte En-Nesyri'nin diğer oyuncuların şurada prese çıktığı anlarda Musaba iyi bir pres oyuncusudur. Son 2 yılda bunu çok geliştirdi. Gerçekten ki Sheffield Wednesday'in direkt oyunu da buna dönük bir oyundu. Yani bu özellikle şimdi söylüyorum ya, yığılı oyunda problem yaşar. Fakat rakipten top kaptığı anda preste o zaman çok etkin alan kalır kendisine. Onu da söylemek lazım. Bir diğer konu bu klasik Anadolu takımlarından alınan futbolcuların problemidir.
Anadolu takımında takımın en iyi oyuncularından biri olduğunuzda top kullanma sayınız atıyorum 30 ile 40 arası olsun. Ya da 30 ile 50 arası olsun. Tamam mı? Fakat Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'a geldiğinizde herkes bu kadar top kullandığı için sizin top kullanma sayınız 25'e düşer. 20'ye düşer. Bu kadar çok top almadığınız için, yani Samsunspor'daki kadar top almayacağı için kendini gösterebileceği aksiyon sayısı düşer hocam. Düştüğü zaman da hata yapma sayısı artar. Bunu aşabilen adam büyük takımda büyük oyuncuya dönüşüyor. Bunu geçebilen futbolcu. Şimdi atıyorum Samsunspor'da ligin en çok koşan adamısındır. En çok top taşıyan adamısındır. Ama burada Nene var, burada Talisca var, burada Asensio var, burada birileri var. Bunlar da çok top kullanacak. Bunlar da dribbling yapacak. Bu sefer senin top kullanma sayın 7'den 3'e düşer taşıma sayı. Ya çok basit bir örneği var bunun. Gökhan Sazdağ Kayseri Spor'da geçen sene ligin en iyi verilerine sahip sağ bekiydi. Bu sene Beşiktaşlar ya futbolu bilmiyor diyorlar. Aslında öyle değil. Geçen sene Kayseri'de en çok top kullanan adamdı. Sebebi bu. Oyun sağdan kuruluyordu. Beşiktaş'ın öyle bir imkanı yok. Öyle bir bakış açısı yok Beşiktaş'ın. O yüzden bu oyuncunun Fenerbahçe'de kullanacağı top sayısıyla da çok ilişkili. Oğuz Aydın Musaba'dan daha komple bir oyuncu ama o gelişimde zaman zaman evet var oldu fakat hala var olamıyor baktığımızda. Burayı aşabilirse Fenerbahçe'de daha üst seviye sıçrayabilecek bir futbolcuya dönüşebilir. Biraz verilerine bakacak olursak Anthony Musaba'nın özellikle bu sezon 17 maçta yaptığı verilerde genel ortalamada ligin ikinci sırasında. Nerede? Sol açıklar arasında. Sol kanat forvetler arasında. Birinci sırada Barış Alper Yılmaz var. 3'te Tayfur Bingöl, 4'te El Bilal, 5'te Ben Ouanes, Cardoso, Lungoyi, Muleka, Tongya, Kerem Aktürkoğlu 10. sırada. Genel ortalamadır bu. Bütün verilerin ortalaması. İşte burada kritik şeyler var hocam. Çok kritik şeyler var. Bakacağız. Ofansif anlamda da Tayfur, Musaba, El Bilal diye gidiyor. Neyi kötü yapmış? Aslında birebir verilerde kötü. Çok fazla top kullanıp çok fazla kayıp etmekten kaynaklı. Şimdi biraz detay bakacak olursak Attığı gol ve gol beklentisi tutarlı. Yani Sheffield Wednesday'de bu konu biraz probleme dönüşmüş ama burada tutarlı mesela. Burada tutarlı. Asist konusunda 0.1. Asist beklentisi de tutarlı. Şut pası çok iyi değil. Çok fazla şut pası verememiş. Fakat çok fazla şut denemiş işte hocam. 3 şut denemiş maç başına. 3 şut. Çok. Galatasaray'da Barış Alper 2.25 denemiş. Fenerbahçe'de Kerem Aktürkoğlu 0.92. Az önce anlattığım konuyu şimdi oturduk mu? Yani Samsunspor'da 3 şut atabilen oyuncunun muadili Fenerbahçe'de maç başına 0.92 şut atıyor. Kerem Aktürkoğlu. Çünkü senin şut atacağın kadar Talisca da bekliyor. Asensio da bekliyor. İsmail Yüksek de bekliyor. Nene de bekliyor. Anlatabiliyor muyum? İşte bu yüzden şimdi maç başına 3 şuttan toplamda 4 gol atmışsın. Maç başına 1 şuttan kaç gol atacaksın peki? İşte hocam burası çok kritik. Burası çok kritik. Burayı oyuncunun kendisi ve sistem içinde çözmesi çok elzemdir. Yine en iyi yaptığı işlerden biri top taşıma. Maç başına 5.1 toplu dribling deniyor. 3.6'da başarı. Yani yüzdesi çok yüksek bir oyuncu. <clears throat> Onu söyleyeyim. Kerem 3.15 denemiş mesela. Maç başına top taşıma. Kademeli koşuda da lig lideri. 4.7. Burada bakıyorum. Kerem Aktürkoğlu 1.54 hocam. Şimdi mesela pas verilerine bakalım. Pas verilerine bakalım. Orada daha şey oturacaktır konu. Mesela Fenerbahçe'de Kerem en çok top alan oyunculardan biri. 26 top almış. 26 pas yapmış. Çok pardon. 26 pas yapmış. En çok pas yapan oyunculardan biri. 26 pas yapmış. Musaba 21 pas yapmış. Neden biliyor musunuz? Musaba aldığı topların 3'ünü şut atmış. 6'sını koşuya çıkmış. Top taşımış. İşte 5'ini çalım denemiş. Bilmem ya toplamda 40-50 civarı topa dokunmuş. Ama Kerem pas vermek zorunda kalmış. Kerem aldığı topları pasa götürmüş. Dediğim gibi merkezde pas bekliyor birileri. Merkezde birileri pas istiyor. Buradan 3. bölgeye atılan paslara baktığımızda bunu daha net görürüz. Kerem aldığı topların 2,5'unu, yani maç başına 2,5 topu merkez 3. bölgeye atmış. Musaba atmamış neredeyse. Bir tane denemiş. Hocam. Bir tane denemiş. İşte bu bence oyunun Fenerbahçe'deki yapısını çok iyi anlatıyor. Buna uyum sağlaması gerekiyor oyuncunun. Bir de oyuncunun Sheffield Wednesday'de parladığı 23-24 sezonuna bakalım.
23-24 sezonu. Burada %46 sağ açık, %33 sol açık oynamış. Onu da söyleyeyim. Hocam bakın Sheffield Wednesday'de aldığı top, yaptığı pas 13. Sürdüğü topa bakalım. 4.22. Bak ne kadar az her şey. Sonra 7'ye düşmüş. Sonradan giren bir oyuncuya dönüşmüş. Anlatabiliyor muyum? Şimdi tabii oyuncuyla ilgili birçok şey konuşuyoruz. Birçok şey ama bu uyum konusu başka bir konu. Bu uyum konusu, oyuncunun uyum konusu kendisinden ve hocasından ortak çözüme kavuşacak bir konu. Samsunspor'da bu uyumu sağladı. Fakat top kullanma sayısıyla da ilişkili dediğim gibi. <clears throat> Onu bulamayınca ne yapacak? İşte hoca bu sefer sonradan oyuna sokmaya başlayacak. Ben söyleyeyim size. İlk 3 maç, 4 maç ilk 11 oynar. Fakat o uyumu sağlayamazsa 5. maç 7'ye düşer. Sonra yavaş yavaş sonradan girmeye başlar. 15-16. maç Musaba'yı ya görürüz ya görmeyiz. 85'te girer falan. Ya da tam tersi oynayacak, atacak, attıracak, baskısını yapacak ve artık ilk 11'e yerleşecek. Bu biraz Musaba ile Tedesco'nun takıma bu oyuncu monte etme hikayesiyle ilişkili. Ben açıkçası Fenerbahçe'nin şu kadro kalabalıklığına, kadro yapısında Musaba'ya inanılmaz ihtiyacı var diyemem. Fenerbahçe'nin problemi orada değil aslında. Fenerbahçe'nin bir pivot santroforu yok. Pivot oyuncusu yok. Pivot oyuncusu olsa Kerem bundan daha büyük performans gösterir. Nene daha büyük performans gösterir. Buradan kastım pivot santrofordur. Çok gol atandır. Bağlantı olan, sırtı dönük oyunu yönlendiren bir oyuncuya daha çok ihtiyacı var. Evet dostlar. Musaba analizi yaklaşık 27 dakikadır sizlerleydi. Çok teşekkür ederim. Dinlediniz, katkı sağladınız. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bu transfer dönemi Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonspor oyuncularının analiziyle bu kanalda olacak. Hoşça kalın, sağlıklı kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın.